Genel izleyici için uygundur.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Milyonlarca motosiklet sürücüsü her gün farklı yollar ve hava koşullarında seyahat ediyor. Bu farklı koşullarda kirlenen motosikletler nasıl yıkanmalı ve nelere dikkat edilmeli inceliyoruz.
Motosikletler dış etkenlere açık oldukları için otomobillere göre daha çok ve çabuk kirlenirler. Üstelik motosikletlere gelen bu kirler sadece estetik olarak değil, motosikletlerin sağlıklı çalışabilmesi için de belli aralıklarla derinlemesine temizlenmelidir. Güvenli ve konforlu bir çalışma için motosiklet sehpası kullanılması şarttır. Yıkama işleminin en başında basınçlı yıkama makinesi ile kaba kir arındırılır. Zincir, zincir temizleme solüsyonu ve fırçası kullanılarak temizlenir. Grenajlar, gidon ve sele P H nötr şampuan kullanılarak yıkama eldiveni ile ön yıkaması yapılır. Jantlar, kaliperler ve davlumbazlar özel temizleyiciler ve fırçalar yardımıyla temizlenir.
Araç yıkama makinelerinin diğer vasıtaları yıkayan basınçla kullanılması motosiklet üzerinde büyük sorunlara sebep olabilir. Bu nedenle motosikletler yıkanırken makinenin basıncını düşürmek gerekir.
Motor ve soğutma sistemi asitik olmayan temizleyiciler ve fırçalar ile kirlerinden arındırılır. Tüm aksamların temizlik işlemleri tamamlandıktan sonra basınçlı yıkama makinesi kullanılarak yüzeyler durulanır. Yüzeyde kalan su bez ile alınarak ince ve dar alanlar basınçlı hava ile kurutulur. Temizliği tamamlanan zincir kuruduğundan emin olunduktan sonra zincir yağı ile yağlanarak işlem tamamlanır.
Motosikletlerin birçok parçası açıkta ve hassas olduğundan temizlik esnasında dikkatli olunması şarttır. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.